Ne Konuşuldu programından herkese tekrardan merhabalar. Bu hafta da karşınızdayız Siirt'in gündemini konuşmak üzere. Yusuf Eren'le beraberiz tekrardan. Bu hafta seçimi konuşacağız. Biliyorsunuz seçim hareketliliği başladı. Siirt'te nasıl bir hareketlilik var, partiler neler yapacak bunu konuşacağız. Öncelikle adaylar, konuşulan bazı adaylar var. Hem Cumhurbaşkanlığında hem Siirt'te milletvekilliğinde. Bunun hakkında ne düşünüyorsun genel olarak?
Öncelikle herkese yeniden merhabalar. Bu ofisimizdeki son programımız olacak galiba. Yeni bir ofise taşınıyoruz. Önümüzdeki hafta belki programımız aksayabilir. Şimdiden seyircilerimizden özür dileyerek başlayalım. Öncelikle seçim satına girildi. Seçim sürecinde neler yaşanacağını hepimiz merakla bekliyoruz. Önümüzde çok kısa bir süre kaldı ve gündem artık bundan sonra seçim. Siirt'te de haliyle bu konuşulmaya başlandı. Özellikle Siirt'te kimlerin aday olacağına dair henüz daha netlik kazanmayan durumlar var. İktidar Partisi'nin ve Siirt'teki muhalefet partilerinin adayları çok konuşulacak. Burada varsayıyorum mesela AK Parti Başkanı'nın istifası söz konusu olabilir mi? İstifası istendi mi? Bu kulislerde konuşuluyor. Muhalefetin ise ortak aday çıkarma gibi bir durum var. Bazı isimler üzerinde yoğunlaşıyorlar. Yani muhalefet zannediyorum şöyle yapacak. Önce Siirt'teki milletvekili seçimlerinden bahsedelim. Sonra genel seçimlere bakarız. Siirt'te şöyle bir durum oluşabilir. Muhalefet altılı masa dediğimiz muhalefet kesiminin ortak bir aday çıkarma durumu söz konusu. Diğer illere nazaran, yani bazı illerde ortak bir aday çıkarıp ortak bir seçim şeyine girebilir diye düşünüyoruz. Burada tabii ki de çok farklı etkenler var. Onları detaylı konuşuruz. Her iki taraf da seçime güçlü hazırlanıyor anladığımız kadarıyla. Hele ki HDP üçüncüyü bile zorlayacağız diyor bazı durumlarda. Hafta içerisinde bütün siyasi il başkanlarıyla da görüşme sağladık. Önümüzdeki günlerde bu da Ne Haber'de yayınlanacak. Onların da iddialı olduğunu görebiliyoruz.
Adaylar da zaten netleştiği zaman veya netleşmeye yakın Ne Haber'de yine gündeme gelecek bu konu. Öne çıkan bazı isimler var Siirt'te milletvekilliğinde.
Hı hı. Hı hı.
Kulislerde konuşulan bazı isimler de var. Bunlar netlik kazanacak önümüzdeki günlerde. İkinci konumuza geçelim. Siirt'te belirleyici faktör ne olacak seçimde?
Yani ben şöyle bakıyorum. Siirt'te seçimde belirleyici faktör şu olacak. Öne çıkan isimleri demiştin.
Evet.
İsim vermeyelim. Önümüzdeki günlerde yine Ne Haber'de yayınlanacak. Sürprizi kaçmasın diyelim.
Evet.
Bazı isimler gündemde. Ama seçimde belirleyici faktör burada ilçeler olacak anlaşılan. Genel seçimler için konuşuyorum. İlçelerin buradaki rolü çok büyük. Daha önce biliyorsunuz ilçelerin bazıları ya HDP'de ya da AK Parti'ydi. Şimdi biraz o şey değişti sanki. İlçelerde artık zannediyorum AK Parti eskisi kadar güçlü değil. Varsayıyorum mesela Tillo'da güçlü ama son belediye başkan seçimlerinde ufak bir sürtüşmeler olmuştu. Orada da az kalsın gücünü yitirmek üzereydi. Sonrasında Şirvan ve Pervari kale diye biliniyordu AK Parti için. Zannediyorum Deva o kaleleri biraz biraz tepretmeye başladı.
Orada da en güçlü rakiplerini kendi tarafına çekerek aslında seçimde büyük bir hamle kazanmış oldu. Bunlar tabii genel seçimde nasıl etki edecek onu zamanla göreceğiz ama artık AK Parti'nin garanti diyebileceği bir ilçe neredeyse kalmadı. Öyle bakmak gerekiyor. Hal böyle olunca ilçelerden gelen oylar da milletvekilliği seçiminde çok büyük bir etki. Ama burada en önemli faktör şu olacak bence: Kurtalan. Yani Siirt'in en büyük ilçesi, en fazla nüfusa sahip ilçesi. Kurtalan halkı biliyorsun bir dönem belediye başkan seçimlerinde bir tepki oyu kullanmıştı.
Doğru.
Bu sebeple AK Parti Kurtalan'da belediye başkanı çıkartmıştı. Sonrasında tabii o durum herhalde düzeltildi HDP kanadında. Ama şöyle bakıyoruz. Acaba Kurtalanlar bu duruma ne diyecekler ya da Kurtalanlar istedikleri adayı diretecekler mi? Bu da konuşulan konular arasında. Hem HDP açısından hem AK Parti açısından Kurtalan belirleyici olacak gibi görünüyor seçimde.
Siirt'te dediğin gibi muhalefetin de bir aday çıkarma durumu söz konusu olabilir. Bir milletvekili çıkarma durumu söz konusu olabilir. Burada nasıl oylar bölünecek, nasıl paylaşılacak onu da konuşmak gerekiyor.
Yani burada
Çünkü HDP 2 milletvekili çıkarıyordu, AK Parti 1 milletvekili çıkarıyordu. Bu yani 3'e 0 da olabilir. Yani HDP 3 milletvekili de çıkarabilir. Duruma göre belki altılı masa da bir milletvekili çıkarıp diğer milletvekilleri HDP ile AK Parti arasında da bölünebilir.
yani bu duruma şöyle bakmak lazım. Oy dağılımlarını iyi okuyabilmek lazım. Seçmen sayısına iyi bakmak lazım. Yani hiçbir parti için garanti diye bir şey yok. Özellikle Siirt için söylüyoruz. Kozmopolitik bir yer. Ben şu faktörü de es geçilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Her ne kadar bu çok göz ardı edilmemiş olsa da şöyle bir durum var. Siirt'te AK Parti genellikle birinci sıra adaylarını Araplardan çıkarırlar. Yani Arap kökenli vatandaşları aday yapmaya tercih ediyorlar. Bu anladığım kadarıyla bu bir strateji çünkü Siirt'te Arap kesiminin oyunu kazanabilecek tek parti AK Parti'ydi. Gel gelelim dediğim gibi eğer AK Parti Siirt'te birinci sıra milletvekilini bir adaydan yana kullanmazsa, ki bir aday ismi konuşuluyor, onu da ilerleyen günlerde gündeme getireceğiz. Eğer ondan yana kullanmazsa AK Parti'nin işi zora girip hiç milletvekili çıkaramayabilir. Veya varsayıyorum şu an mevcut il başkanı belki ikinci sıra adaylığı için konuşulan konular arasında varsayıyorum onlar da ikiyi düşünüyorlar anladığımız kadarıyla. Bir zaten garanti gözüyle bakıyorlar. İkiyi alabilir miyiz hamleleri üzerinden çalışıyorlar. Şimdi burada çok kritik bir dönem var. HDP'nin iki milletvekili çıkaracağını neredeyse garanti gözüyle bakılıyor. Hatta HDP'ler de üçüncüyü zorluyoruz diyorlar. Bu defa ortada muhalefetin adayı kalıyor. Şayet bütün bu altı parti ortak bir aday çıkarırsa onların ilçelerdeki oylarıyla beraber 1-1-1 de olabilir. Ben öyle bakıyorum. Veya dediğimiz gibi hiç beklemediğimiz bir tabloyla da karşılaşabiliriz. O yüzden şu önümüzdeki birkaç ayı çok iyi okumak lazım. Orayı bir gözlemledikten sonra yine tabii ki de bu iş biraz daha nihayete erecektir diye düşünüyorum.
Dediğin gibi bu belediye başkanlığı seçiminde de son belediye başkanlığı seçiminde de olmuştu.
Hı hı.
Yani birçok seçmen sandığa gitmemişti, oy kullanmamıştı. Bu da seçimde belirleyici bir şey olmuştu.
Evet. Siirt'te özellikle 17 bin seçmenden bahsediyoruz.
Aynen öyle. Bu belki şeyde de tekrar gündeme gelebilir. Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçiminde.
Ben işte AK Parti'nin öyle bir risk alacağını düşünmüyorum.
Tabii burada şöyle bir durumda söz konusu. Çok fazla talep eden var. Çok fazla ailelerin ismi geçiyor. Çok fazla aday isimleri söz konusu. Tabii o zaman gösterecek, adaylar belirlendikten sonra biraz daha öngörümüz oluşabilir. Şimdilik bir şey söylemek çok doğru olmaz.
Ekleyeceğim bir şey yoksa çok teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Bu kadar.
Ne Konuşuldu programının bu hafta sonuna geldik. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.